Herkese selam dostlar, ben GOKA, GOKA Kozmos. Birçoğunuz beni tanıyor, bazılarınız beni tanımıyor. Müzik prodüktörüyüm, yaklaşık 15 yıldır müzikle ilgileniyorum ve sosyal medyada içerik üretiyorum. Bugünkü ele alacağımız konu DAW'lar, yani müzik programları. Herkes her programı kullanıyor, herkes her şey için hem fikir ya da fikir ayrılıkları, şu bu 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 bu. Bugün buna son veriyor. Bizim DAW programlarımız nelerdi? FL Studio, Studio One, Logic Pro, Pro Tools ve Ableton. Bunlar. Şu anda popüler olan bunlar var. Şimdi işin karmaşık konusu burada başlıyor. İnsanlar birçoğunu kullanıyor. Onu, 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 onu. Yani değişiyor. Ne tarz yapıyorlarsa aslında ona göre kullanıyorlar. Ama son kullanıcı biraz daha hevesli kesim. Hepsini merak ediyor, kullanmaya çalışıyor ya da öğrenmek istiyor. Çok haklı. Hepimiz öyleydik. Ben de öyleydim. Şimdi biz YouTube'da ya da Instagram'da, sosyal medyada içerik üreten müzik prodüktörlerini görünce heves ediyoruz. Bir ekipman konusunda olsun ya da bir DAW'lara alakalı ya da analog cihazlar, birçok ürünle alakalı biz de hevesliyiz. Herkes hevesli olduğu gibi. Ve endüstrinin bu şekilde şekillenmesi tüketicileri etkiliyor. Yani bizleri, yani seni, yani beni. Şimdi burada bizim yapabileceğimiz en mantıklı şeyler bizim ilk başta ne yapacağımızı kafamızda belirlememiz. Yapıyorsak yaptığımız yoldan devam edeceğiz. O DAW üzerine ilerlememiz gerek. Doğru yerdesin. Çünkü burada DAW seçim konusunda verilecek karar tüketicinin, sanatçının, bir prodüktörün, aranjörün, bir mühendisin bakış açısını, yolda gidiş rahatlığını, konforunu değiştiren bir süreç. O yüzden buna çok takılmayın. Yani o bunu kullanmış, ben bunu kullanacağım, şu şununla bunu yapmış, bu bununla bunu yapmış değil konu. Burada konu tamamen kişide ve fikirlerde bitiyor. Kişi iyi ise her programda çalışabilir ama her programın kendine göre bir özellik ve üretim ünitesi olduğu için bazı şeyler sınırlı ve absorbe edilmiş şekilde. Yani sen bir beatmaker'san işin içine FL Studio giriyor. Ama vokal kaydı alacaksan işte küçük aranjeler olabilir ya da işte MIDI çalışmalar için Studio One ve Logic Pro. Mix ve mastering işlemlerinde daha çok Logic Pro'yu tercih ediyorum ve Apple ekosistemiyle daha güzel çalıştığını düşünüyorum. Studio One da aynı şekilde biraz daha kayıt, mix ve mastering açısından işte daha güzel. Pro Tools kullanan arkadaşlar da var. Benim gözlemlediğim kadarıyla endüstride daha üst limitlerde, Avrupa'da ya da işte Amerika'da mix mastering üzerine kullanıyorlar. Ableton tamamen bir DJ DAW'ı oldu artık. Yani bütün DJ'ler ya da DJ'lik yapan herkes onu kullanıyor. Ve bu DAW'ların artıları ve eksileri var. Yani bir terazi sisteminde çalışıyorlar aslında. Piyasada hepsi işte FL diyor ki ben bunu yapacağım, Logic diyor ben bunu yapacağım. Onlar bunu, şunlar bunu, Studio One onu yapıyor, Pro Tools onu yapıyor gibi gibi işler. Yani birisinin iyi yaptığı şeyi birisi kötü yapıyor. Birisinin çok iyi olduğu şeyi birisi eh iyi, birisinin hiç yapmadığı şeyi birisi çok iyi yapıyor. Aslına bakarsanız bu tamamen bir tüketici çılgınlığına dönecek bir şey. Çünkü bu ticaret işin sonunda. FL yapan adam da ona para vermeni istiyor ama Logic Pro yapan da ona para vermeni istiyor. Studio One yapan da ona para vermeni istiyor. Bu kadar yani ve bunlar küresel anlamda birbirleriyle paslaşan firmalar. FL'in yaptığı şeyi Logic de yapabilirdi ama yapmıyor. Ya da Studio One yapabilirdi ama yapmıyor. Studio One'ın yaptığı şeyi FL yapabilirdi ama yapmıyor. Çünkü tüketiciye ne kadar çok harcama yaptırırlarsa işletmelerin de bunlar işine geleceği için olayın tamamen karışma nedeni bu. Umarım bu video yardımcı bir video olur senin için. Kafana takılan bir şeyler olursa aşağı yorumlarda belirtmeyi unutma. Dediğim gibi konu tamamen senin kafanın rahatlığı ve kullanım amacına bağlı bir şey. Hangisinde daha konforlu hissediyorsan tabii ki de onu kullanabilirsin. Ama bu kafa karışıklığının en başta gidermen için bu. Bugünkü konumuz sadece DAW üzerineydi. Bir sonraki videoda bu programları nasıl kullanacağımızı, programda neler yapabileceğimizi, beat nasıl yapılır ya da mix nasıl yapılır, mastering nasıl yapılır, vokal kayıt nasıl alır ve çok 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 hoşunuza gidecek vokal presetleri. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsun. Kafa karışıklığı olmayacak. Kafa karışıklığı bir şey varsa hemen bana Insta'dan yaz. De ki aa böyle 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 ben şunu kullanıyorum. Şu şöyle geçsem olur mu? Ben bunu yapacağım. Ben sana dönüş yapacağım. Yorumlarda buluşalım. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Görüşürüz.